Çınar, kaybolduk herhalde.
He. Evet.
Evet çocuklar.
Işıkları da çek. Baksana ışıkları.
Tamam. Çınar, biz Çınar'la yürüyüşe çıktık ormanda.
He.
Böyle ormanın derinliklerinde kaybolduk sanki.
Evet.
Çınar nerede? Babamlar nerede?
Yok.
Koş şu tarafa bakalım, koş. Koş koş koş.
Nerede?
Koş, nerede acaba? Ne yapacağız Çınar?
Evet, ne yap?
Akşam olmak üzere hem de.
Evet.
Aa, ne yapacağız Çınar? Nerede acaba? Şöyle etrafımıza bakalım. <gasps> Hiç görünürde yok.
Aa, ışıkları var.
O tarafta mı acaba?
Bilmem.
Aa,
Sen su ışıkları da çek baksana.
evet, ışıklar yanmaya başladı. Akşam olmaya başladı çünkü. Evet, ormandayız. Kaybolduk.
Evet.
Ne yaparız Çınar sence bulamazsak babanı?
Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
İmdat deriz.
İmdat deriz. Hangi numaraları arayabiliriz telefonumuzla?
yüz on iki. yüz on iki.
yüz on iki. Ne yapacağız Çınar? Şu uzaklarda mı acaba? Gitsek mi oraya doğru?
Bilmem. Sen karar veriyorsun valla.
Acaba şu tarafta mıydı? Bak bakalım. Şu tarafta mıydı acaba?
Yok anne, şurada bir sarı bir ışık var. Mangal yak.
Nerede sarı bir ışık var? Ah, ormanda ışıklar var. Akşam oluyor Çınar, ışıklar o yüzden yandı.
Evet. Belki de belki de baba orada. Mangal yakıyor, yakıyor.
Belki, belki de oradadır baban.
Evet.
Ama oraya nasıl gideceğiz? Burası yol değil ki bak.
Evet.
Yol değil ki, nasıl gideceğiz?
Evet. Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Çınar, ağlar mısın şimdi karanlık olunca?
Yo. Yo.
Bulamazsak babanı.
Yo. Ben karanlığı severim ki.
Sever misin? Baksana ağaçlara Çınar. Oo, Çınar, bir senin boyuna bak, bir de ağaçların boyuna bak. Bak gösterelim mi ağaçları?
Evet.
Up uzun.
Sen uzun anne.
Çok uzun, evet.
O sende.
Bak Çınar, gökyüzü de değişti.
Tam bir.
Rengi kararmaya başladı.
Ne aramak kararmıyor.
Koş bakalım şuraya doğru Çınar. Bakalım bulabilecek miyiz? Koş koş koş. Acele edelim çünkü akşam oluyor.
Evet. Ama şurada siyah ışık, sarı ışıklar var.
Evet. Acaba Çınar şurada olabilir mi? Şuraya doğru bir bakalım. Hı hı.
Yok.
Ay Çınar, ama akşam olunca hayvanlar da gelirse buraya.
Allah'ını unutmuşum aklımda.
Ne yaparız?
Az önce vardı.
Kurtlar, ayılar, aslan, kaplan.
Anne biri söyle, söyleme.
Ne?
Yılan.
Yılan gelebilir.
Korkutma beni anne. Bak vallahi korkar. Su ışıkları göster bir de sen bir de.
Evet. Ormanın derinliklerinde akşam olduğu için ışıklar yanmaya başladı. Ama biz Çınar'ın babasını ve abisini kaybettik. Bulamıyoruz. Ne yapsak Çınar? Hiçbir fikrin yok mu?
Hı hı.
Hangi tarafa gidelim? Hı?
Bence su tarafı gidelim.
Neden?
Bilmem, orada biraz daha insan var.
İnsan sesleri mi var?
Evet.
Evet.
Kulağını şöyle yap. Sudan geliyor insan.
Evet, hangi taraf yani o taraf?
Orada da insan var.
Ah, oradan da insanlar geliyor. Onlar da mı kayboldu acaba? Gel biz yolumuza devam edelim bence. Ne tarafta Çınar insan sesleri?
Şu taraf. Bak mangal yapıyorlar.
Hangi taraf o taraf?
Bak şurada sarı ışık yanıp sönüyor.
Ay, ışıklar da yandı.
Gel bir bak şuradan insanlar geçiyor.
Tamam dur biraz bir sohbet edelim. Çınar, peki ne yaparız?
Hı.
Bir konuşalım önce, plan yapalım. Çınar, planımızı yapalım.
Ben bence şu kapıdan geçip
Tamam, şimdi burada bir dur, sakin sakin önce düşünelim. Şimdi farz edelim ki babanı bulamadık. Ne yaparız?
hı.
Ne yaparız?
Polis ararız.
Tamam, orada dur şimdi. Polisi ararız. Nasıl arayacağız? Telefon çekmiyor ama burada.
Evet.
Ama ne yazıyordu telefonda? Yalnızca acil aramalar yazıyordu değil mi?
Acil arama.
O zaman polisi arayabiliriz. Başka kimi arayabiliriz? Neydi biraz önce söylediğin numara?
Bilmem.
yüz on iki miydi?
yüz on iki ki ya ona bir hmm.
Evet, zor durumda kalınca yüz on iki.
Ya şuraya.
Çınar, Çınar çadırımız olsaydı çadır kurup kalabilirdik burada değil mi sabah olana kadar?
Evet. Evet. Ama çadırımız yok.
Ama çadırımız yok. O yüzden bir an önce ne yapalım? Babanı bulalım. Ben
Su iç, bence su ışıklara gideceğiz.
o ışıklara mı gitmemiz gerekiyor?
Evet. Gel bir gidelim.
Tamam.
Geliyor mu?
Çınar koş, ışıklara gidelim. Koş, akşam oluyor. Koş koş koş. Koş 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 koş. Evet, şimdi Çınar'la şu ışıkların olduğu yere doğru gidiyoruz. Ama burası orman olduğu için çok korkunç şu anda.
Burada bir kapı var gene.
Evet, orada bir kapı var. Ah Çınar, kapıdan geçelim, belki buluruz babanı.
Bak hep, hep insanlar var.
Evet, yavaşça geç kapıdan, değmemeye çalış. Evet, bekle beni. Şu tarafa bakalım bence Çınar. O tarafta olabilir.
Şu tarafa.
Hı hı.
Tamam. Ya çok güzel oldu anne ışıklar yanıyor.
Işıklar yanınca mı?
Hı.
Evet. Evet, mavi mavi ışıklar yanıyor. Beğendin mi ışıkları?
Burada da mangal yapacağımız yer olacakmış. Gündüz.
Dön bana. Dön bana. Kaldır kafanı ışığa doğru. Masmavi oldun Çınar. Gözlüklerin de mavi zaten, değil mi?
Hı.
Mavi mavi oldun. Çınar acaba ne tarafta?
Ben
Bence gel şöyle bakalım aşağıya doğru.
bu tarafta bence.
Evet, o tarafa bir bakalım var mı diye. Belki bulabiliriz.
Evet.
Gel bak şu masaya doğru bakalım.
Ben de oraya o masaya da. Tam buraya oturmalıkmış. Tam bu.
Tam otu tam ışığın altındaymış değil mi?
Hı. Buraya oturacağım.
Çınar, eğer bulamazsak bence bu ışıkların olduğu yerde kalalım biz en iyisi.
Yok anne.
Olmaz mı?
Kurt yer bizi.
Şöyle bir koş şuraya doğru bak bakalım. Koşarak bir git bak şuralara. Var mı? Koş bakalım.
Anne yok.
Yok mu? Şu aşağıya doğru bak.
Var sadece.
Ç- tamam şuraya doğru bak. Hı hı. Bak oradan görülüyor mu acaba?
Orada kimse yok.
Ne yapacağız peki? Biraz daha gidelim bence şöyle gel.
Yok yok.
Tüh, ne yapsak acaba Çınar?
Bence şu tarafa bakalım.
He, o tarafa mı? Neden?
Benim bana öyle geliyor belki.
Hadi. Koş bakalım hadi. Koş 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 koş. Çınar, ağaçlar çok uzun değil mi?
Ama belki şurada.
Acaba nerede? Belki de orada mı?
Gel bakalım.
Gel bakalım. Gel dön istersen, orada yok Çınar.
Yani ne tarafa bak?
Gel şöyle yukarıya doğru gidelim.
Şu tarafa mı?
Gel böyle.
Ah.
Yavaş, dikkat et.
Şu tarafa mı? Tamam. Var.
Bakalım bulabilecek miyiz?
Bence bulamayacağız.
Nerede acaba Çınar'ın babası?
Aha kuş.
Nerede?
Ha, konusu.
Evet dur. Çekelim mi?
Evet.
Ama uçtu gitti.
Evet.
Gel, gel böyle.
Hem de bebek kuştu.
Bebek miydi?
Hmm, bebek.
Yavru yani.
Yavru kuş. Küçük görünüyor.
Biraz benden uzak yürü. Çekemiyorum seni çünkü.
Yok burada da yok anne.
Yok mu?
Az önceki yere geldik.
Oraya mı geldik yine? O zaman şimdi yukarı bakalım, şu tarafa.
Bu da mı?
Evet, o tarafa bakalım. Ama sen bir yandan da eğer bulamazsak ne yapacağımızı planla. Tamam mı?
Yenge ben diyorum.
Gel böyle.
Çocuklarla gidelim diyorum. Ama işte bir de bu korona olayı çıktı. Vallahi.
Nerede?
Nerede olabilir acaba?
Vallahi.
Çınar.
Ha?
Ne yapacağız? Bulamıyoruz Çınar.
Bence şunlar.
Yok onlar değil Çınar. Gel bir de şöyle yukarıya bakalım. Ne yapacağız?
Evet, ne yapacağız?
Hemen bence artık telefonumuzdan Çınar yüz on ikiyi arayalım. Olur mu? Ha? Gel Çınar. Yukarıya bakalım, yukarıya. Git koş bak gel, bekliyorum ben. Koş koş koş.
Yok burada da yok. He, burada da yok.
Yok burada. Şuraya da bakalım.
Oraya da mı bakalım?
Baksana şurada da aram var bir tane.
Hangisi? Neresi?
Şuraya. Orada da bir aram var. İstiyorsan gel bakalım.
Çınar, gel bak şu tarafa bakalım.
Gel.
Koş. Hı hı. Koş koş koş. Koş çık oraya kadar. Belki yukarıdadır.
Burada.
Evet.
Gel.
Var mı Çınar?
Şuradan bir yol var yukarıya doğru.
Allah Allah. Nerede bunlar acaba?
Yok.
Çınar ne yapacağız hiç düşündün mü?
Ben de bilmiyorum.
Her yer ağaç, karanlık. Yolumuzu kaybettik.
Bence şu ışıkların orada. Işıkların orada.
Gel bir kere daha bakalım o tarafa en iyisi Çınar, bulamıyoruz.
Az önce bir tane de bebeğin işini gördüm iki tane. Tabureleri, tabureleri hazırlıyorlardı. Çok yakınısın.
Bakalım bulabilecek miyiz?
Gel buradan. Bence bunlar.
Bulduk mu?
Bilmem.
Oh ya Çınar, sonunda bulduk. Bak orada baban Çınar.